Merhaba arkadaşlar. En son videomuzda form yapısını gördük. İçine field set ve legend yapılarını nasıl kullandığını görmüştük. Şimdi onun içini doldurmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi dolduracağımız ilk yapımız boş kutucuk. Hani içine isim yazdığımız, soy isim yazdığımız ya da e-mail yazdığımız boş kutucuk vardı. İşte ilk olarak ondan başlayalım arkadaşlar. Onu yapmak istiyorsak arkadaşlar bunu input e, şeyle yapacağız. Input yazdığın zaman, bakın buraya input yazdığın zaman otomatikman zaten text çıkar. Bakın input type direkt text çıkar zaten. Bu otomatiğidir, tamam mı? Ha, buradaki text yapısını biz kendimiz değiştirebiliyoruz. Birçok yapımız var. Onları sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Şu an ilk önce text'le başlayalım. Bakın bunu direkt kaydedelim. Ctrl S diyelim. Sayfamızda açalım. Bakın. Bakın sayfamızı açtığımız zaman zaten hani önceki dersimizde form örneği yaptım ve e, field set yani kenarlıkları göstermiştik. Hemen bunun içine bir boşluk kutu. Buraya yazı yazabiliyoruz arkadaşlar. İşte bunu gösteriyoruz şu an. Ha bu e, yazı yazıyoruz da hani bunu normalde hatırlıyorsunuz, bu kutucuğun başında adın, soyadın, e-mail gibi ifadeler olurdu. Peki onu nasıl ekleriz? Onu da arkadaşlar direkt input'un önüne ekleyebilirsiniz. Bakın adınız. Gerçi küçük harfle yazdım. Adınız. Şurada iki tane e, nokta koyuyorum. Şimdi bakın bir de böyle yapalım. Ctrl S. Şimdi F beş yaptım. Gördüğünüz gibi adınız önüne kutucuk, boş kutucuk. Şimdi arkadaşlar burada anlatacağım e, benim üç yapı var. Birisi e, bu input type text, birisi submit, bir de label yapısı arkadaşlar. Şimdi bakın buraya kutucuğun içine tıkladığınız zaman yazı yazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama adınız, bakın adınız kısmına tıkladığınız zaman kutucuğa sizi götürmüyor. Yani siz normalde formun yapısına adınıza tıkladığınız zaman da formun içine girdirdi. Ama burada fark ettiyseniz formun içine girmiyor. Bunu yapmanız için arkadaşlar bunun içine, tamam mı, label dediğimiz yapıyı eklemeniz lazım. Label'ı iki farklı şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Bir dışarıdan label, bir içeride, ikinci içeriden label. Şimdi önce dışarıdan label'ı görelim. Label yazıyorsunuz arkadaşlar. Label yazdığınız zaman bakın label şuraya label for label for. Şimdi arkadaşlar label for yazdığınız zaman bu şu demektir. Bana bir input'un, tamam mı, Ee, eşleşmesini ver ki diyor bak. Eşleşmesini ver ki ben onun için label yapayım diyor. Şimdi arkadaşlar burada da hani ikisi arasında bağlantıyı kurmanın yolu, diyoruz ki input'un içine I D'yi kuruyoruz. Şu caps lock'u kapatayım. I D'yi koyuyoruz. I D'ye de arkadaşlar hani label'la bağlantısını kurması istediğimiz e, anahtar kelimeyi yazıyoruz. Mesela diyorum ki Haydar. Buraya Haydar yazdım. For'un içine de Haydar yaz diyorum arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bakın label'la adınızdaki yani input'taki e, Haydar birbiriyle bağlantılanmış oldu. Ha buradaki adınız yazısını da arkadaşlar buradan alıp Ctrl X yapıyorum. Bakın label'ın içine yapıştırabilirim. Ha bunu yaparsam bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü zaten label'la input'u birbirine bağlamış oldum. Şimdi yapalım. Ctrl S.
F beş yaptım. Bakın yine aynısı çıktı. Ama tek farkı var arkadaşlar. Öncekinde içini tıkladığım zaman yazıyordu. Ama dışını tıkladığım zaman yazmıyordu. Şimdi dışını tıklıyorum. Bakın dışını tıkladığım zaman da içine yazıyor. Label'ın görevi bu arkadaşlar. Label'ın görevi önündeki yazıya da tıkladığın zaman içindeki kutuya götürüyor. Sadece bu basit görev var. Ha koymasanız da label bu program çalışır mı? Kesinlikle çalışır arkadaşlar. Bakın label'ı koymasanız da bu program çalışır. Ama label'ı koyarsanız önündeki boş yazıya tıklasanız da kutucuğun içine götürüyor. Ha label'ı kullanmanın iki yolundan birisi bu arkadaşlar. Yani bunu yaparsınız. Bir diğer yolumuz da arkadaşlar. Label'ı tekrar siliyorum. Bakın label'ı siliyorum şimdi oradan. Bu sefer I D'yi de siliyorum arkadaşlar. I D'yi de siliyorum. Şimdi label'ı diyor, tamam mı? Önüne direkt yazıyorum. Label yazdım. For'u silebilirim artık. Çünkü e, zaten input yapısını, input yapısını zaten bunun içine yazacağım. Bakın. Direkt iki label yapısının içine input'u yazdım. Ha bu sefer ne oldu? Arada bağlantı kurmama gerek kalmadı. Çünkü label zaten onu içine almış oldu. Şimdi yine yapıyorum. C T R L S arkadaşlar. Şimdi yine F beş yapıyorum. Bakın hiçbir şey değişmedi yine. Bakın hiçbir şey değişmedi. İçini tıklıyorum, yazıyor. Yazının adının üzerine tıklayınca yine içine gönderiyor. Gördünüz mü? Input yani daha doğrusu label yapısını iki farklı şekilde bu şeyi kullanabiliriz arkadaşlar. Bir dışarıdan, bir içinde, tamam mı? Yani label'ın içine bunu yazıyorsunuz. For yazmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar input type text dedikten sonra hani daha önceki yapılarımızı hatırlıyorsunuz. Form action yapısıyla bağlantı kurmamız gerekiyordu. Form action yapısıyla bağlantımız kurmamız, kurmamız gerektiği zamanlarda şöyle name yazıyoruz. Hatırlıyorsanız bir önceki videomuzda name. Arama yaptığımız sitenin, hatırlıyorsanız arama yaptığımız sitenin e, search kısmındaki şeyini yapmıştık. Hatta Wikipedia yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Wikipedia'nın şurasında bir search yazdığımız zaman bizi Wikipedia'da search yaptırıyordu. Ama tabii şurası action yapısında Wikipedia'ya bağlanması lazım. Tabii bunu önceki videomuzda olduğu için oradan hatırlarsınız arkadaşlar. Buraya name yapısını eğer ki bağlamak istiyorsak kullanacağız. Bunun dışında arkadaşlar bir tane daha anlatacağım şey var. Submit yapısı. Bakın input demiştik değil mi? Input yazdığımız zaman, bakın input yazdığımız zaman otomatikman ne yazıyordu? Text yazıyordu. Şimdi bak input yazdığı zaman text'in yerine bu sefer submit yazıyorum. Bakın değiştirdiğim tek şey var. Input type'ın önündeki submit. Ha bunu yapınca ne olacak? Bakın arkadaşlar C T R L S yapıyorum. F beş, bakın gönder butonu çıktı. Ha şimdi oraya gönder butonu, bakın gönder yazısı otomatik çıktı. Ben oradaki gönder yazısını değiştirebilirim. Ne yapabilirim arkadaşlar? Value yazıyorum. Value yazıyorum. Value yazdıktan sonra en sevdiğimiz kahraman Haydar. Bakın value yazdım. Haydar yazdım. C T R L S. Hemen bakın F beş yapıyorum. Gördüğünüz gibi gönder yerine Haydar çıkmış oldu. Hiçbir şey yazmasanız otomatikmen gönder çıkar. Bir şey yaz yazmak isterseniz de value yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baktığınız gibi buraya tıklıyorsunuz.
Bir şeye ha action page ee, unuttum. Bizim action diye bir yere bağladığımız için bunu arkadaşlar, öyle bir sayfada olmadığı için bakın şuradaki action page diye bir şeye biz e, rastgele yazmıştık. Buraya böyle bir sitemiz olmadığı için, böyle bir sayfada oluşturmadığımız için otomatikman yok diyor. Arkadaşlar, bunu da label için alabilirsiniz. Bakın, bütün form elemanlarını, daha doğrusu formun içindeki elemanları, formun kendisini değil bakın. Formun içindeki elemanları, yani input type'la başlayan bütün elemanlarımızı label yapısını içine alabiliriz. Ya da dediğim gibi arkadaşlar, bakın tekrar söylüyorum. Dış label kullanabilirsiniz ama dış label kullanırsanız I D ve for ile bunları birbirine bağlamanız gerekiyor. Ee, unutmayın bunu. Ee, bu videomuz bu kadar. Diğerlerini sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim.